Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel âkıbetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin eşrefil halqi ve seyyidil murselin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebiyyina Muhammed. <clears throat> Küllema ihtelefel melevan ve teâgabel asaran ve kerrerel cedidan ve istakbelel fergadan ve belli ruhahu ve ervaha ehli beytihi ve ashabihi ve ahbabihi ve etbâih minnet tahiyyete ve selam. Bismillahirrahmanirrahim. Fezekkir fe inne zikra tenfe'ul müminin. Sadakallahul azim ve bellagana rasuluhun nebiyyül kerim. Değerli kardeşlerim, Cenab-ı Hak ümmet ve millet olarak ağzımızın tadını bozmadan huzur, sıhhat ve afiyetle nice mübarek geceleri idrak edip feyzinden kemaliyle cümlemizi feyizyab eylesin. Artık Ramazan-ı Şerif'in gölgesi üzerimize düştü sayılır. Ona göre ciddi bir hazırlık yapmak lazım. Şam'da Evliyaullah'tan bir tanesi arkasında dervişleriyle giderken ileriden bir sarhoş çıkıp geliyor, yalpa vurarak. Şöyle bir şey söylüyor. Ey falan, kendine hitap ediyor. Ey falan, badeleri iyi doldur.
Sevgiliye kavuşma zamanı geldi. Kafayı tam bulman gerekir. Evliyadan olan o zat bayılıp düşüyor. Biraz sonra ayılıyor. Dervişleri diyorlar ki, efendi sen niye bayıldın? Diyor ki şu adamın neler söylediğini dinlemediniz mi? E ne söyledi ki diyorlar, bir sarhoş narası. Dengesiz birkaç söz söyledi. Ya adam diyordu ki, Ramazan-ı Şerif geliyor. Kemeri sıkı bağla, hazırlıklı ol. Manevi kefeyi dolduracak zaman siz anlamadınız mı diyor. Cenab-ı Hak sevdiklerinin anlayışını, bakışını, düşünmesini kendi zatına uygun olarak ayarlıyor. Şimdi Hazreti Pir bugünkü sohbetinde şöyle başlamış. Bugün alemi ezel ve elestin aynısıdır. Elest nedir? Alemi ezel nedir? Kur'an'da Cenab-ı Hak ruhları yarattı. Ben sizin Rabbiniz miyim, değil miyim diye sordu ruhlara. Elestü bi Rabbiküm. Bütün ruhlar bela dediler, biz de dedik. Orada çok şey olmuş. Orada Peygamberimize aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e en yakın düşenler peygamber olmuşlar. Peygamberlik verilmiş onlara. Sonra sahabe-i güzin olmuşlar. Sonra derece derece evliya-i kiram olmuşlar. Evliyaya yakın düşenler de bu alemde el ervah cunudun mücennedetün buyuruyor Resulullah Efendimiz. O alemde yakın düşenler bu alemde dünyanın öbür ucundan gelip birbirlerini buluyorlar. Cenab-ı Hak hepimizi iyilerle buluştursun. Bir iyiyi bulmak, bir iyiyle buluşmak öyle kolay şey değildir. Ne zaman onlar kendilerini bildirirlerse biz de biliriz. Yaşanmış bir olay anlatayım.
Elazığ'ın Palo diye bir kazası var. Benim halk arasında şeyh diyorsunuz. Şeyhimin şeyhi Hoca Efendi Hazretleri. Orada Hazreti Samini'nin hizmetçisiymiş. Palo'da bakkalın biri bir kadına göz koymuş. Ama hanımefendinin haberi yok. Ne zaman bakkala gelse Hoca Efendi Hazretleri damlarmış orayı hemen. Ve o yüzden bakkal hiçbir gün fırsat bulamamış ki o kadına bir şey söylesin veya elini uzatsın. Hoca Efendi de Hazreti Sami'nin hizmetçisi nihayet. Hizmetçi gözüyle bakıyor o ona. Günlerden bir cuma Hazreti Sami'nin evinin önünden Murat suyu akar. Keban Barajı'nı dolduran Fırat'ın ana kollarından biri. Murat suyunun karşı kenarında bahçe hazırlamışlar. Ama onlar meşgulken birden ezan başlamış, cuma ezanı. E şimdi yukarıda bir demir yolları yapmış Almanlar, bir köprü var. O köprüye gitseler cuma namazı geçecek. Suya girseler su korkunç akıyor. Hoca Efendi Hazretleri Bismillah demiş, atlamış. Atlamış dediğim yer en az iki yüz metre. Sonra bakkal başlamış orada kıvranmaya. Demiş ki ona, mübarek böyle dermiş, yürüsene heyran demiş. Hayran diyoruz da biz. O tarafın şivesi. Yürüsene heyran demiş. Demiş efendi kurban. O taraflarda böyle bir tabir vardır mesela, bizim Maraş'ta bu tabir yok. Efendi kurban demiş, ben nasıl atlayayım bu iki yüz metreyi? Ya nasıl demiş. Bakkal dükkanında bir hanımefendiyi sıkıştırmayı kafadan tasarlar mısın? Adamın aklından geçiyor, kafasında var, kimseye duyurmamış. Dünyayı ıssız mı zannettin demiş. Şimdi halk arasında şu söz çok meşhurdur. E, evvelden evliyalar varmış. Şimdi kalmadı. Nereden biliyorsun? Hiçbir velinin yeri boş kalmaz. Ama biz hep cübbeli, sarıklı, doksan dokuz tesbihli, kafamızda tahayyül ettiğimiz bir evliya arıyoruz. Hepinizin bildiği bir mesele. Ön safta adam aklından şunu geçirmiş.
Demiş ki evliya var diyorlar, bizim bu camide de var mı acaba? Aklından geçiyor. Rükûda. Sol tarafındaki diyor ki sağ tarafında üç tane var. Sol taraftan söylüyor. Namazı bitiriyor, bakıyor sağ taraftakilerin hangisi evliya acaba? E sol tarafından söyledi ya. İşte onların bir de Cenab-ı Hakk'ın bir emri var. Evliya-i tahte kubabi ya la yarifuhum ahadun gayri. Benim velilerim benim kubbelerimin altında gizlidir. Onu benden başka kimse bilmez. Ama bazılarına Cenab-ı Hak emreder. Geçen sohbeti böyle bitirmiştik. Benim adıma çık biat al der. O da Allah adına biat alır. Kur'an-ı Kerim'de ve enibu ilallah diyor. Allah'a inabe edin. E biz Allah'a nasıl inabe edeceğiz? Allah bir şekil değil, bir madde değil, mekanı yok, bir şeye benzemiyor. O yüzden Erzurum İbrahim Hakkı Hazretleri eli kamillerin bil hak elidir diyor. Burada tasavvufun çok müthiş bir sırrını ifşa ediyor. Hadislerde vardır. Bizim akademisyenler biraz zayıf bulurlar ama Hacerül Esved'e el sürmek, yüz sürmek, musafaha etmek, Allah'la musafaha etmek gibidir diyor. Haşa Allah'ın eli mi var? Cenab-ı Hak böyle esrarlı bir düzen kurmuş. Peki ne yapmış bakkal? Neyse Hoca Efendi Hazretleri korkma haydi hayran atla demiş, elini uzatmış, eli uzanmış iki yüz metre. Elinden tutup çektiği gibi o iki üç metre de ileriye düşmüş. Biraz da latifeci bir adammış. Efendim demiş, ben sizden üç beş metrede fazla atladım. Yetişmişler camiye. Namaza yetişmişler ama Hazreti Samini keramet göstermeyi sevmeyen bir veli. Halk arasında keramet, keramet, keramet deniliyor. Halbuki en büyük keramet, kerameti ilmiyedir. Kerameti yirmi sekiz sınıfa ayırıyorlar kitaplarda. yirmi yedisi tehlike. Harika yani. Herkesin yapamayacağı şeyler. Ama makbul olan bir keramet var, o da mucize zaten. Mucizenin yanında mucize peygamberlere mahsus. E Peygamber Efendimizin de en büyük mucizesi nedir?
Şeriattır. Şeriat-ı aliyedir. Şeriat-ı aliye ile severek amel etmekten daha büyük bir keramet yoktur. Hiç kimseye Cenab-ı Hak yarın huzuruna çıkıldığında niye gökte uçmadın? Niye sudan geçmedin? Niye gayıptan haber vermedin? Demez. Ama şeriatı sorar. Namazdan ne haber? Oruçtan ne haber? İstikametten ne haber? Yarısı yasak, yarısı emir. Emirlerini de sorar, yasaklarını da sorar. Kur'an-ı Kerim baştan sona yarısı emir, yarısı yasaktır. Emre canımıza minnet bilip sarılacağız. Yasaktan canımıza millet bilip kaçacağız. En büyük keramet bu. Benim en çok hoşuma giden olaylardan birisidir. Üsküdar'da Hazreti Hüdayi var. Türbesini her gün binlerce insan ziyaret ediyor. Üçüncü Ahmet, Cihan Padişahı. Atı çekmiş, Efendi Hazretleri bin diyor. Pikniğe çıkacaklar bir yere. Tam Hazreti Hüdayi atlayacağı zaman bir ayağını atmış öbürünü atarken at birden şahlanmış, padişahın elinden yularını kurtardığı gibi süratle kaçıyor. Padişah da arkasından koşuyor. Yakalayayım diye böyle yüz metre iki yüz metre gidince hayvan duruyor. Padişah da soluk soluğa varıyor. Özür diliyor Efendi Hazretleri diyor. Bu atımızın böyle bir huyu yoktu ama ilk defa yaptı, nasıl olmuşsa bağışlayın. Hazreti Hüdayi ne diyor? Hünkârım diyor. At şeyhimin emrini yerine getirdi. Şeyhimin emrini yerine getirdi dediği nedir? İstanbul'a onu irşada yollarken hocası, mürşidi, hocasına demiş ki efendim benim gibi bir gariban İstanbul'da ne yapabilir? İstanbul evliya dolu, ulema dolu. Demiş ki sen İstanbul'a git, Sadat atın peşinden koşacaklar. Padişah atının peşinden koşuyor. Şeyhimin emrini yerine getirdi diyor. Neyse pikniğe çıkıyorlar. Yeniliyor, içiliyor. Abdest alacak Hazreti Hüdayi. Namaz kılınacak. Padişah eline su döküyor. Cihan padişahı. Valide Sultan da ayakta havlu tutuyor ki abdestini alınca havluyu vereyim de elini kolunu yüzünü silsin.
Ama Valide Sultan'ın kalbinden şu geçiyor. Bu mübarek adam diyor, herkese binlerce keramet göstermiş. Bir tane de bana gösterse. Kalbinden geçiyor Valide Sultan'ın. Mübarek dönüyor, Valide Sultan diyor. Cihan padişahı elimize su döküyor. Valide Sultan da ayakta havlu tutuyor. Biz de bu kadar günahın altında hala ayakta duruyoruz. Bundan büyük keramet mi olur diyor. Büyüklük işte budur. Yoksa madem buradan söz açıldı, o sözü de söyleyeceğiz. Özellikle Nakşi tarikatının pirleri diyorlar ki, keramet-i kevniye izhar etmek, bir hanımefendinin ayda bir defa hasta olur hanımlar. Adet görürler, hayız olurlar. Adetini sokak ortasında açıktan göstermesi kadar ayıptır diyor keramet göstermek. Enbiya nübüvvetini ilan etmeye mecburdur. Evliya kerametini gizlemeye mecburdur. Ama şunu da söyleyeyim. Ne kadar gizleseler bir yerden açığa çıkar. Çünkü Cenab-ı Hak onların açığa çıkmasını arzu ediyor. Gizlediklerini de gizler. Harabat ehline hor bakma. Zakir yahut şakir hangisi ise defineye malik viraneler var. Nice selam vermeye tenezzül etmediklerimiz var ki hazinedir. Nice elleri ayakları öpülenler var ki bomboş tenekedir, hiçbir şey yoktur. Gürültüsü çok çıkar. Davulun sesi çok çıkıyor ama içi bomboştur, bir şey yoktur onda. Dönelim mevzumuza. Mübarek emrediyor ki, alem-i ezel bu andır. Avrupa'da benim başıma geldi. Çok temiz cemaattan birisi vardı. Karşıma dikiliverdi bir gün. Hocam dedi, ne olursunuz dedi, bana Gavs-ı Azam kimse onu, onu bildirin dedi. E ben ne bileyim Gavs-ı Azam'ı? Durdum durdum. Hacı abi dedim, Gavs-ı Azam benim. O da böyle bir cevap beklemiyordu. Ben kim, Gavs-ı Azam kim ya? Ama gönlüme öyle geldi. Gavs-ı Azam benim dedim, söyle ne yapacaksın? Farz et ki Gavs-ı Azam'ı buldun. Farz et ki Hızır Aleyhisselam'ı buldun. Farz et ki kainatın en büyük evliyasına vardın. Farz et ki evliyaların arasına düştün. Ne yapacaksın söyle.
Dondu kaldı. Hazır değil. Hazır olmak lazım her zaman. Ne diyor ecdadımız? Her gördüğünü Hızır bil. Öyle bilmezsen olmaz. Gene bununla ilgili bir sohbet, bir mesele anlatayım. Yaşanmış bir olaydır bu. Bu zatın dervişlerinden olup da sonradan bizim intisap ettiğimiz zata intisap eden Kantarcı Osman Efendi diye bir zat vardır. Çok methederler. Edepte aynen Hazreti Osman gibiydi derler onu. Görmedik biz. Yetişmişiz de görememişiz. Şimdi Kazım Efendi Hazretleri mübarek şunu anlatıyor bir gün sohbette. Diyor ki Palo'ya bir kervan gelmiş. Kervan halkından biri Palolulara sormuş. Burada adam var mı adam? Birileri demiş ki valla Mahmud Sameni diye birisi var burada. Başına insanlar toplanıyor. Varsa varsa adam odur. Gitmiş bakmış ki dervişleriyle oturuyor. Doğru üzerine yürümüş. Selamun aleyküm. Ve aleyküm selam. Tabancayı çekmiş. Beratımı yaz demiş. Efendi anlatıyor bunu Kazım Efendi Hazretleri. Beratımı yaz demiş. Demiş ki canım otur dersini al. Öyle tabancanın tarikat iklimine girilmez ki. Dersini al. Biraz çalış, yetiş. Yeri geldiğinde, zamanı geldiğinde sana kapıyı açarlar. Benim vaktim yok demiş. Bak kervan gidiyor, kervana yetişmem lazım. Acele benim beratımı yaz. Hazreti Sameni kağıt kalem istemiş. Ne yazmış da yazmış. Bir zarfa koymuş, uzatmış adama. Adam zarfı almış, koymuş başına, cebine koymuş. Elini de öpmüş. Haydi Allah'a ısmarladık demiş. Çekmiş gitmiş. O giderken arkasından Hazreti Sameni emretmiş ki bu da işini böyle halletti. Şimdi Kazım Efendi Hazretleri bunu anlatmış ya. Kantarcı Osman Efendi Kazım Efendi'yi bunu anlatan zatı evine davet ediyor. Maksadı kendisi de ona yapacak. Benim beratımı yaz diyecek güya. Bu gençler belki bilmez, bizim emsalimizde evlenenlere konsol modası vardı. Çekmeceli şeyler var ya, konsol modası vardı. Osman Efendi konsolun gözüne tabancayı koymuş. İşte efendiyi içeriye alacak, sonra tabancayı çekecek, yaz beratımı diyecek.
Efendi Hazretleri dışarıdan teşrif etmiş, doğru varmış, konsolun gözünü çekmiş, tabancayı da eline almış. Osman Efendi'nin dizleri titremeye başlamış. Buyurmuş ki mübarek, babam, Cenab-ı Hak bir kuluna yaptığı tecelliyi başkasına yapmaz. Herkesin terbiyesi ve tecellisi ayrıdır. Bir. İki, o adam öyle yapmış ama Hazreti Samini'ye geldiği zaman kabını hazırlamış da gelmiş. Hazırlığını yapmış gelmiş. Ona ne lazım? Bir kibrit lazım. Eskiler ona kibrit-i ahmer derler. Evliyaullah'a kibrit-i ahmer derler. Kibrit-i ahmer ne demektir biliyor musunuz? Bir kimya ilmimiz var, bir de simya ilmimiz var. Simya ilminde her şeyi altına çeviren ateşe işte kibriti ahmer derler. Her şeyi altına çevirir o. Evliyaullah, Evliyaullah içinde de insan-ı kamil Gavs-ı Azam kibriti ahmer gibidir. Bakma hakaretle dervişanlara, köhne aba giyen arifanlara, varisi enbiya denmiş onlara, mürde gönülleri ihya ederler. Ölü gönüllere hayat verirler. Buna dair hadisler çoktur. Ben mevzu çok dağıtmayayım. Bu şeyin, şiirin sonu şöyle biter. Emrahi cehd edip gali hal eyle. Yani laf adamı olmaktan çık. Gal ehli olandan infisal eyle. Cafcaflı laf söyleyenlerden uzaklaş. Ara bul anları ittisal eyle. Seni de vasılı Allah ederler. Öylelerini bul ki kendileri Allah'a vasıl olmuş olsunlar, seni de Allah'a vasıl etsinler. Kur'an-ı Kerim'de ne diyor Rabbimiz? Vasbir nefsek ma'allezine yed'ûne rabbehum bil gadati vel aşiy. Nefsini gece gündüz Allah'ın rızasını kazanmak için çalışanlarla beraber bulunmaya zorla. Onlarla bulunmak insan nefsine ağır gelir. Camide münafık hapishanedeki hırsız gibidir diyor hadis-i şerif. Camide duramaz onlar. Camide durmak baba yiğit şiarıdır. Camide malayani yok. <clears throat> Mübarek buyuruyor ki elinde şöyle diyor. Aha diyor, Allah'ın rahmeti akıyor. Kabını getir. Osman Efendi'ye diyor. Kap hazır mı? Dolayısıyla ne yapmış Yemenli ihtiyar, yaşlı adam gelmiş, Mescid-i Saadet'in kapısından girmiş. Peygamber Efendimiz minberde.
Ama başı dönmüş Resulullah'ın sevdasıyla, aşkıyla. Eyne Muhammed, eyne Muhammed diyor böyle. Sahabe-i kiram çok kızmışlar adama. Netice, tarih kitapları diyor ki Hazreti Ali radıyallahu anh imekleyerek yanaştı, eteğini çekti, dedi ki ihtiyar aradığın minberde. Adam doğru yürüdü, Peygamberimizin karşısına dikildi. Selam aleykümselam, metessah dedi. Kıyamet ne zaman? Hani burada diyor ya ezel bezmi bu andır. Kıyamet ne zaman dedi. Peygamber Efendimiz de ona ve ma adetteha dedi. Kıyamet ne zaman diyorsun ama ne hazırladın? Hadi şimdi kıyamet. Ne hazırladın? Kıyamet dediğin şey bir ölümden ibarettir. Men mâte kâmet kıyamete diyor Peygamberimiz. Ölenin kıyameti kopmuştur. Her an ölebiliriz. Ölümle hayat arasında bir nefes vardır. Girdi çıkması hayat duruyor, çıktı girmesi hayat duruyor. Bir nefes. Dedi ki ya Resulallah, benim fazla ibadetim yok. Ama Allah'ı ve Resulullah'ı çok seviyorum. Çok seviyorum Allah'ı ve Resulullah'ı. Sahabe-i kiram vücutlarının her zerresi kulak kesildi. Ne diyecek şimdi bakalım. Buyurdu ki, El mer'u ma'a men ahabbe, el haşru ma'a men ahabbe. Kişi sevdiğiyle beraber Allah'ın huzuruna çıkar. Kişi sevdiğiyle beraber Allah'ın huzuruna haşrolur. Dünyayı seven dünya ile, nefsi seven nefs ile, evliyayı seven evliya ile, nihayeti Allah'ı seven Allah'a